Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın herkese. Sizden gelen mesajları okuyacağız bu videomuzda. Hadi hep birlikte başlayalım. Abi seni güvercin için değil, seni sevdiğimden takip ediyorum. Emir Kral. Kralsın. Çok teşekkürler kardeşim. Abi seni güvercin için değil, seni sevdiğimden takip ediyorum. Çok teşekkürler kardeşim benim. Allah razı olsun. Rüyamda seni gördüm Birol abi. Küçük bir çocuk vardı. Başında oturmuştun abi. Ağlıyordun. Sonra zaten kapı sesiyle uyandım. Rüyalara giren adam Birol Karalı. Hadi bakalım.
Kuşlara fısıldıyor.
Şeyden nick'i değişik bir nick.
Fly Legend.
Fly Legend. Ne demek Fly Legend?
Uçan efsane.
Uçan efsane. Güvercinler güzel maşallah. Günaydın Birol abi. Birol abi güvercin videolarını atmasam yaşayamazdım galiba. İyi ki varsın. Yusuf Aktaş. Çok teşekkürler Yusuf. Çok teşekkürler kardeşim benim. Abi yeter ya, video çekme. Gece 4'e 5'e kadar izliyorum, yatamıyorum. Mersin'den selamlar bu ara. Vay. Yani gerçekten çok sıkı takipçilerim var.
Aynen.
Vedat Erol gibi. Mersin'e selamlar. Mersin'e. Gece gelme jilet tutarım. Uzatma kollarını sana da atarım. Senin için ağlar kendimi doğrarım. Dedim ya sosyete ben psikopatım. Burada aşırı bir arkadaşımız var, Emir Yazıcı. Gece gelme jilet tutarım. Uzatma kollarını sana da atarım. Senin için ağlar kendimi doğrarım. Dedim ya sosyete ben psikopatım. Emir Yazıcı.
O...
Gökhan Temizbaş. Abi seni çok seviyorum. Adam gibi adamsın. Seni görsem ağlarım. Çok seviyorum abi. Sen adamsın. Kalp atar mısın abi? Gökhan Temizbaş. Teşekkürler kardeşim. Eyvallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Beni görünce neden ağlayacaksın? Beni görünce sevin. Selamünaleyküm abi. Ben Malatya'da oturuyorum. Millet canını kurtarma peşinde. Sen ise kuşlarını kurtarma peşinde. Demiş ki selamünaleyküm abi, ben Malatya'da oturuyorum. Millet canını kurtarma peşinde. Ben ise kuşlarımı kurtarma peşindeyim. Salman Moradı. Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun ha. Eğer bir hayvanı menfaatsiz olarak canınızdan çok seviyorsanız siz gerçek hayvan seversiniz. Burada ne var?
Bayram Akyüz. Selamun aleyküm Birol kardeşim. Senin videolarını izlerken 50 yaşından sonra güvercin hastası oldum. Güzel de bir kümes yaptım. Bir takım sabuni kuşum var. Pek de kuştan anlamam ama bana bir takım damızlık kuş lazım. Bana ne önerirsin? Kendimi yetiştirmek istiyorum. Bayram Akyüz, çok teşekkürler. Zamanla en çok beğendiğin, en çok sevdiğin kuşu kendin tercih edeceksin. Zamanla abi.
Herkesin yerine de özel ya zaten.
Abi sana şampiyon veriyorlar. Bize şampuan. Bende iyi kan kuşlar var. Bende de iyi kan kuşlar var. Yunus Şen. Abi diyor sana şampiyon veriyorlar. Bize şampuan diyor. Abi seni dün gece rüyamda gördüm. Behzat Gülser. Birol abi Gaziantep'ten selamlar. Seni izlediğimden beri sigarayı bıraktım. Kuş besliyorum. Allah emeğini boşa çıkartmasın. Allah işini gücünü rast getirsin. Furkan Eren. Gaziantep'e selamlar. Çok iyi bir şey yapmışsın kral. Çok iyi bir şey yapmışsın. Burada bir tane kurt var hayvanat bahçesinde. Sürekli 8 çiziyor. Bu biliyorsunuz ölümsüzlük işareti.
Sonsuzluk.
Sonsuzluk işareti. Pardon, ölümsüzlük diyorum. Abi vallahi daha dün dişçiye gittim. Dedi ki hangi videoyu izlemek istersin dedi. Ben de dedim ki YouTube'dan Birol Karalı'yı dedim. Açtılar, hem dişlerimi yaptırıyordum hem de senin videolarını izliyordum. O acıya rağmen izledim. Abi seni çok seviyorum. Vay. Gerçekten en güzel mesajlardan birisi. Adam dişçiye gidiyor. Diyor ki karşıdaki ekrandan hangi videoyu seyretmek istiyorsun? Diyor ki Birol Karalı'yı aç diyor. Ozan'ın güvercin yeri. Çok teşekkür ederim Ozan. Allah razı olsun kardeşim benim. Bu yanlışlıkla girmiş bu mesaj. Abi rüyamda güvercin yakaladım. Sonra sen geldin güvercini sana verdim. Burak Alp Yılmaz. Çok teşekkürler kardeşim. Kral Kuşçu. Rüyamda seni gördüm bana kuş verdin demiş. Selamünaleyküm abi. 8 tane Persiska hünkârı güvercin satıyorum. Numaramı atarsan yanlış mesaj. Satış ilanı. Abi videoların bağımlılık yapıyor. Ali Balcı. Bakalım diğer mesaja geçelim. Aa, mesajlar bitti mi yoksa?
Bitmiş.
Aa, bu kadar, o kadar mı, emin misin bittiğine?
Evet.
He?
Evet.
Burada bir film var ama. Bak ne yazmış. Maşallah değil bin maşallah, senin için canımı veririm. Sen olmasan ne kuşçuluğa adım atar ne de beslerim sırf senin için. Fatih Beymaz. Eyvallah. Allah razı olsun Fatih.
Ahmet işletiyorsun beni ha. Selamünaleyküm Birol.
Anlamadım.
Kuşçu olmamama rağmen sizi seyrediyorum, aboneyim. Evde olduğumuz bu dönemde ilaç niyetine Allah'a emanet olun. Eyvallah Hakan Ayanoğlu. Seni sevdiğimden annemin telefonunu çalıp izliyorum Birol abi. Betül İşçan. Seni sevdiğimden diyor, annemin telefonunu alıp izliyor, çalıp izliyorum diyor Betül İşçan. Çok teşekkürler Betül kardeşim. Veya niki farklı olabilir. O da olabilir tabii. Canım kardeşim, her ne kadar sizi tanımıyorsak bile ailemizden biri oldun. YouTube'da dolaşırken seni gördüm, aldın götürdün beni 15 sene önce. Çok güzel kuşlar beslerdim. Evden çıkmazdım. Uyuşmuştum. Her yerim ağrırdı. Hemen gittim evden çıkmazdım. Uyuşmuştum. Her yerim ağrırdı. Hemen gittim 4 adet kuş aldım. Çok eski kuşlar aldım. Hayata döndüm canım kardeşim. Bir ay olmadı. 4 yumurtam var. Sağ ol kardeşim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yakup Kılıç mesaj atmış. Resmen adam kuşlar sayesinde hayata dönmüş. Bakın daha hızlı akıcı okuyacağım. <clears throat> Canım kardeşim, her ne kadar sizi tanımıyorsak bile ailemizden biri oldun. YouTube'da dolaşırken seni gördüm. Aldın götürdün beni 15 sene önce. Çok güzel kuşlar beslerdim. Evden çıkamazdım. Uyuşmuştum, her yerim ağrırdı. Hemen gittim 4 adet kuş aldım. Çok eski kuşlar aldım. Hayata döndüm. Canım kardeşim, bir ay olmadı 4 yumurtam var. Sağ ol kardeşim yazmış Yakup Kılıç. Kuşlar uçarken güzeldir ama güvercinler seninle birlikte daha güzel. Fatih Baymaz. Teşekkürler Fatih. Salla dünyaya uykusu gelsin. İstanbul güzelse sebebi sensin Birol abi. Bay Cino HD. Teşekkürler Bay Cino. Cansın abi, seviyorsun. Sana yemin ederim rüyama kadar girdin yazmış. Mevlüt Can. Teşekkürler Mevlüt. Abi videolarım bağımlılık yapıyor. Eyvallah kardeşim benim. Ali Balcı. Selamünaleyküm abi. 8 tane Persiska hünkârı güvercin satıyorum demiş. Burayı gördük bu mesajı. Abi rüyamda seni gördüm, bana kuş verdin. Kral kuşçu.
Onu da görmüştük.
Bakalım bir. Bu mesajı da gördük. Atlamayalım diye bakıyorum arkadaşlar. Çünkü bu mesajlar biliyorsunuz kıymetli bu mesajlar.
Bu mesajı da gördük. Gördük arkadaşlar. Çoğuna baktık herhalde Ahmet Yusuf.
Hepsine baktık.
Değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar sizden gelen mesajlar bu kadardı. İnşallah atlamadan okumuşuzdur. Bunlar ayırdığım mesajların bir kısmı, ayıramadığım, gözden atladıklarım için hakkınızı helal edin. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sen bir şey söyleyecek misin Ahmet?
Ha? Ben bir de <laughs> arkadaşlar benim kanalım var.
Ha söyle.
Aradan da bir reklam yapalım. Ahmet Yusuf Karalı. Herkes kanalıma toplansın arkadaşlar. Like atın videolarıma.
Şimdi sen video atmaya başladın mı?
Ben yavaş yavaş başlayacağım baba.
Başlayacakmış. Keman getirin.
Baba, baba, baba hayır.
Kemancı başımın tacı gitme.
Tamam hadi hadi.
Gitme.
Tamam baba, batıyorum.
Tamam tamam hadi.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Oyun videoları atmaya başlayacağız Ahmet'in kanalına, emin olun.
Aynen, aynen arkadaşlar.